Merhabalar. Canlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Gündüz falımız olacak. Neyse halimiz o çıksın falımız. Hadi bakalım. Bak dilek tuttunsa, ay kız fincanı <laughs> kıracaktık. Evet, dilek tuttunsa dileğin tutmuş. Biraz da gözyaşlarımız var. İnşallah aydınlığa sıçradılar. Hadi inşallah sevinç gözyaşları olsun. Yine bak şöyle sanki bak ama bu sefer şimdi bak hani böyle şey geçen de çıkıyordu ya hep böyle yarım yarım. Şöyle göstereceğim. Şimdi şunu tutuyorum ya tek elimle de. Bak şimdi şurada görüyor musun? Burası bir hane. Sanki böyle hanenin bir tarafı böyle uçurum gibi, tamam mı? Bak şu şöyle bak. Heh. İnşallah görünüyordur. Ha bak bak. Şurada görüyor musun? Şurada bir hat var. Bu hattın alt tarafı bir uçurum gibi. Yani böyle bir şey gibi. Böyle bir tepenin üzerindesin ama alt taraf uçurum gibi. Şimdi sen var ya bak diyor ki burada sana. Sen diyor evet o hani böyle bir kendine bir yol planı çiziyorsun ama diyor. O çizdiğin yol planına bir dikkat et diyor. Alt taraf uçurum olabilir ve oradan çıkamayabilirsin. Dikkat et. Şimdi burada niye sen o uçuruma doğru sürükleniyorsun? Çünkü senin hanenin içinde çift başlı bir yılan var. <laughs> Bu ne olabilir biliyor musun? Şimdi var ya hani dedik ya insanın en büyük düşmanı da hani insan evlenir de en büyük düşmanıyla evlenirmiş ya, insanın en büyük düşmanı da maalesef ki çok üzgünüm ama ilerleyen zamanlarda kocası oluyor. Şimdi bu çift başlı olduğuna göre onun aklına böyle sürekli onun aklına gelen giren onu böyle yönlendiren, ona sürekli bir şeyler söyleyen. Şimdi sen de kime ne dediğine dikkat et, tamam mı? Bak bunun tarafından birileriyle sürekli dertleşiyorsundur, konuşuyorsundur. İşte bunlar da böyle bunun kulağına gidiyordur. Bak burada dikkat et, tamam mı? Çünkü diyor sen yavaş yavaş uçurumun kenarına sürükleniyorsun. Bir dikkat et diyor. Bir dikkat et. Kime ne dediğine dikkat et. Kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Hemen burada bir kalabalık var. Senin hanenin içine böyle çok sık gelip gidenler varsa bunlara dikkat et. Ama burada ikili ikili bazı insanlar çıkmış. Hemen böyle şuradaki aydınlıkta. Ama bu başka bir konu. Bu onunla alakalı değil. Bu başka bir konu. Şimdi burada <clears throat> bir konuda herkesin bir araya gelmesi. Ne bileyim aile üyelerinin. Belki bu senin kendi ailenle de alakalı olabilir. Herkesin aile üyelerinin bir araya gelmesi, burada bazı kararlar alınması ve bu alınan kararlar doğrultusunda bundan sonraki izlenecek yolların konuşulması gibi bir durum var. Şurası da bizim şimdiki zamandı değil mi? Şimdiki zamanda da diyor ki böyle iki tane yola gideceksin. Gittiğin yolun hani bir iki tane yola gidiyorsun ya, iki kere gideceksin aynı yola. Hep hemen hemen aynı mesafe yollar. İki kere aynı yola gideceksin ya. O gittiğin yollardan hep geri dönüşlerde kısmetlerle döneceksin diyor.
Burada kocaman bir fil çıkmış. Bak hortumuna falan bak, kulaklarına bak kocaman. Hani filin gövdesi içeride ama filin kafası ve hortumu dışarı doğru çıkmış. Demek güçlü birilerinden destekler göreceksin. Gidecek olduğun yollar var. Bak aynı dışarıdaki yollar içeride de. Ay kız bu vallahi beni çıldırtacak bu ev ya. Evet geldim. Şimdi burada bak yollarımız var. Biraz ufak tefek dedikodular var ama çok fazla önemsemeyeceğiz. Ama burada diyor ki böyle bir niye bu aralar böyle biraz daha böyle kafa geçmişe gidiyor? Hep böyle geçmiş yaraların canlanması falan gibi durumlar oluyor. Niye ki? Yani bu aralar böyle hep demek ki senin gündemin bu olacak. Hani böyle sürekli geçmişe gitmek, sürekli o yaraların tekrar canlanması, işte ne bileyim böyle. Niyeyse bu dönemler hep böyle. Demek ki bir geçiş dönemi olabilir. Ama şimdi böyle geçiş dönemlerinde hani yeni bir şeye başlayacağız, yeni bir şeye geçiş yapıyoruz ya. Burada bizim eski konular tekrar karşımıza çıkar ki biz burada bunları şifalandıralım. Evet. Ya düşüncesizler ya. Car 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 konuşuyorlar ve böyle bağıra bağıra. Şimdi ya kafamı da karıştırdılar. Şimdi bak evet geçmiş konular işte neden dedik ha bunlar bir geçiş süreci olabilir. Şimdi burada yeni bir döneme gireceksin ya, eski konular tekrar tekrar gündeme gelebilir. Neden gündeme geliyor? İşte bunları iyileştir, şifalandır. Ama bir daha bunları at kafandan, bir daha da bunlarla uğraşma diye. Şimdi burada bir tane kız çıkmış. <laughs> Çizgi filmlerde olur ya, saçları iki tane örgülemiş şöyle yukarı doğru. Vallahi tam da öyle bak şurası. Tam da onun gibi böyle yukarı doğru antenleri açmış bir şeyler dinliyor. Şimdi burada diyor ki bazı güzel dostlarından destekler göreceksin. Ama bunun yanı sıra bazı dostlarınla da arayı bozacaksın gibi görünüyor. Şimdi burada dikkat edersen bir tane böyle şey çıkmış. Çekirge gibi, Ağustos böceği gibi birisi. Yani ama karınca değil, Ağustos böceği, bak dikkat et. Karınca olan burada sensin. Ağustos böceği olan da bu uzun saçlı falan böyle. Şimdi burada diyor ki onun arkasında bir elbise var. Böyle güzel bir elbise. Zannediyorum bunun herhalde böyle çok eğlenmeyi falan, eğlenceli eğlenmeyi seven bir insan galiba. İlerleyen zamanlarda da onunla alakalı bir nişan gibi, bir isteme gibi, bunun gibi bir olay olacak. Burada güzel bir elbise çıkmış. Şimdi diyor ki böyle bir şeyin içerisinde olacaksın. Yani böyle bir kalabalık olacak ve sen de bu kalabalıkta olacaksın diyor. Yalnız şöyle bir durum olabilir. Şimdi böyle kalabalıkların içerisinde insanların işte ne bileyim böyle birilerine iltifat ettikleri ama burada sen kendini biraz böyle desteksiz görebilirsin. Yani böyle bazı konularda işte ne bileyim bu insanlar birbirlerini tutuyorlar, birbirlerine destek oluyorlar. Onun kocası onu övüyor, işte onun karısı çoluğunu çocuğunu övüyor bilmem ne ama burada diyor ki burada hayatındaki bu da bu arada yani bizlerin hayatındaki insanlarla alakalı bir durum, tamam mı? Şimdi mesela Hayatındaki insan övmek şurada dursun. <clears throat> Belki de milletin yanında gömüyordur bile, tamam mı? Yani çoluğuna çocuğuna aman işte biz de bunu okutuyoruz da özel okula gönderiyoruz da hiçbir şeyden anladığı yok da bilmem ne. Aa, millet kendi çocuğunu var ya böyle yerlere göklere sığdıramaz. Diyelim ki mesela işte seninki de habire orada burada kötülüyor olabilir. İşte burada sen kendini böyle biraz desteksiz görüyorsun. Yalnız kalmış gibi görüyorsun. İşte çoluğun da çocuğun da aynen bu şekilde. Şimdi burada diyor ki hep yalnız savaşmak zorundaymış gibi hissediyorsun kendini diyor. Yani niye yalnız savaşıyorsun? İşte bununla ilgili kafanda hep soru işaretleri var. Ama bu soru işaretlerinin cevapları gelecek mi? Henüz değil. Yani işte nasıl davranman gerekiyor, nasıl hareket etmen gerekiyor. Ama henüz bunların cevapları gelmiş değil. Şimdi burada evine bazı eşyalar giriyor gibi görünüyor. Bak görüyor musun? Üst üste böyle üst üste üst üste sandalyeler konmuş. Demek ki bir salon eşyası. Hani ya da bir mutfak, sandalyeler masa olduğuna göre. Şurada büyükçe bir horoz çıkmış. Tam karşısında başka bir horoz daha var. Yani iki haberin çakışması. Ne olacak? Burada da sen varsın. Horozun biri kolunda, biri kafanın üzerinde. İki tane iş fırsatı yakalayabilirsin. İki haber birden çakışıyor. Nasıl davranacağını, hangisini tercih edeceğini biraz şaşırabilirsin. Önünde aslında aydınlık kapılar açılmış. Aydınlık yollar, aydınlık kapılar açılıyor önünde. <clears throat> Şimdi burada diyor ki güzel haberler alacağın, ne bileyim böyle güzel sürprizlerle karşılaşacağın, güzel bir zamanın içerisine giriyorsun diyor. Bir kere diyor ki kendini gösterme fırsatları yakalayacaksın. Hani böyle yeni iş haberleri, iş teklifleri falan gelecek ya. Evet buralarda yani böyle aklınla, fikrinle işte ne bileyim böyle çok parlayacaksın. Kendini o kadar güzel gösterme fırsatları yaşayacaksın ki. Bu iş fırsatından sonra hayatındaki bazı yaşadığın zorlukları tekrardan bir gözden geçireceksin. Acaba buna değiyor mu? Hani mesela işini gücünü yoluna koydun. Acaba buna değiyor mu? Gerçekten ben bunun içinde olmalı mıyım? Gerçekten ben buna devam etmeli miyim? Yoksa işimi gücümü de düzelttim. Yarın durumumu da düzeltirim. Yoksa ben acaba kendi yoluma mı bakmalıyım gibi düşünceler olacak kafanda. Birileriyle el sıkışıyorsun. Şimdi bu konuları bir beklemeye al. Az bir beklemeye al. Sonrasında gerçekten doğru kararlar vereceksin. Sosyal çevrende ne bileyim böyle eşinle ilgili konularda birazcık böyle kendi değerini yani ne bileyim böyle eşinin gözündeki yani öyle düşünmese bile şimdi belki de yeteri kadar ilgili değildir. Böyle ne bileyim <clears throat> birilerine bir şeyler alıyordur ama seni seçiyordur falan. Onun gözündeki değerinle kendini sorguluyor olabilirsin. Sakın bunu yapma. Sağlığına dikkat et. Daha önce çalıştığın bir iş yerinden yani daha önce nerede çalışıyordun ve ayrıldınsa oradan güzel bir teklif alabilirsin bu arada. Yani geri gel teklifi.
Yani çünkü aslında da bak diyor ki aslında burada bir <clears throat> dikkat edersen bir yüzük gibi, bir bilezik gibi bir şey çıkmış. Üzerinde kocaman bir taşı var. İşte bu sensin. Gerçekten sen aslında çok değerli, yani böyle bir elmas yüzükteki taş gibisin, tamam mı? Aslında gerçekten çok değerli bir insansın. Ama bugüne kadar kıymetini bilememişler. Ha bundan sonra ne yapacaksın? Sen kendi kıymetini bileceksin ve kendini gösterme fırsatları yakalayacaksın. Kocaman bir karıncanın kafasının üstüne çıkmışsın. Yani bolluğun bereketin de artacak bir taraftan. Ha dedikodular, laflar, sözler var. Bırak yapsınlar dedikodularını, kendi başlarını yesinler. Öyle denir ya, kendi başını ye. Bırak kendilerine ne yaparlarsa kendilerine yaparlar. Çok önemseme dedikodu, laf, söz. Hele ki lafın sözün peşine hiç gitme. Zaten sanki ben mi yaptım diyecek. Kimse söylediğinin arkasında durmuyor ki. <clears throat> Şurada şişman anca biri var, gördün mü? Penguen gibi bak. İşte bu. Gördün mü? Bak penguen gibi. Böyle kolunda birisi de onun koluna girmiş. Yani onun böyle yarısı kadar falan. O evladı da olabilir, bilmiyorum. Elinde bir bardak var böyle. Sanki bir bardak var. Dikkat et bak, bardağı diline bak. Görüyor musun? Bardağa bir şeyler söylüyor. Bardağı üflüyor. Bak. Ayağındaki ayakkabısını falan gördün mü? İri yapılı böyle. Kafasının üstünde de bir yılan var. Bak kafasının üstünde. Niye böyle? Bu insanlar niye böyleler ya? Gerçekten yazık ya. Kafasının üstünde de bir yılan var. Kafasının üstünde birinin işte böyle çok kendini beğenmiş olduğunu, çok kibirli olduğunu falan düşünüyor. Bu sensin <laughs> bence. Bence bu seni böyle düşünüyor. Sen bir bayan arkadaşımsan. Ama diline bak. Bak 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 bak. Diline bak. Görüyor musun? Bak diline. Böyle buradaki elindeki bardağı okuyor. Resmen böyle yılan gibi dili çıkmış. Kimsenin evinde bir şey yiyip içme aman diyeyim. Vallahi yeme. Bak burada bir bebek var, görüyor musun? Bak kafası daha henüz yüzü tam anlamıyla oluşmamış. Bak elleri ayakları oluşmamış. Ama burada bir ev çatısı gibi bir şey var. Demek ki bir ev konusuyla ilgili yepyeni bir başlangıç. Bunun dışında ufak tefek gözyaşları var. <clears throat> Bak şuralar hep gözyaşları. Maddi fırsatlar da yakalayacaksın bu arada. Bak önünde tertemiz aydınlık bir yol açılıyor. Burada yine şişman birisi var. Burada yine başka birisi var. Onlar da dans ediyorlar. Valla bunun yapısı aynı bununkine benziyor. Bu da bunun erkek kardeşi muhtemelen. Demek bu bir hala ya da bu bir anne de olabilir. Bir yol açılıyor burada bak. Buradaki adam her kimse hafif böyle sakallı makallı bir adam ama iri yapılı. Buradaki adam her kimse bak kafası başka bir hanenin içinde, görüyor musun? Bak hanenin çatısı. Hanenin içerisinde de iki kişi var gibi görünüyor. Bir şişman, bir zayıf. Bu 9. ayla birlikte bunlarla ilgili bir gelişmeler olmaya başlayacak. Hadi bakalım hayırlısı.
İnşallah senin için olumlu gelişmeler olsun. Evet. Bunun dışında az ufak tefek dedikodular, timsahı görüyor musun bak? Böyle sinsi sinsi alttan alttan işlerini yürüten birileri var. Onlara bir dikkat et. Timsahın karşısında bir yılanla timsah arkadaş olmuşlar. Ben sana diyeyim, bak konuşuyorlar karşılıklı. Senin hanende ise bir kalabalık var. Ufak bir kalabalık. Az ufak bir aydınlığın var. Yani bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Bir kalabalık ortamın içerisinde olacaksın. Böyle var ya birazcık zorlayıcı zamanlardan geçeceksin. Yani hiç hani bir kalabalık vardır, o eve sürekli gitmek zorunda kalırsın. Bunlar seni bunaltacak. Biraz böyle zorlayıcı zamanlardan, zorlayıcı vakitlerin içerisinden geçeceksin. Özellikle de burada 9 rakamı çıktığı için söylüyorum. Bu ay bitmeden olabilir ya da ayın 9'u, 19'u, 29'u da gibi, 29'u gibi de olabilir. Hadi bakalım bir şeyler olacak gibi görünüyor ama inşallah iyi bir şeyler olsun. Güzel yollar açılıyor önünde. Bir tane kadın bak görüyor musun? Sanki böyle elinde bir tane balık, elini yukarı doğru kaldırmış bir balık var. Bir elinde de çanta valiz gibi bir şey var. Üzerinde böyle bir şey giymiş, ceket gibi bir şey giymiş. Sanki altında bir elbise var. Bir yere doğru gidiyor bak. Şöyle yapmış. Yani böyle el sallayarak gidiyor gibi görünüyor. Neyse ne. Neyse acaba. İnşallah senin için neyse de hayırlı olsun. Siz burada mı kaldınız? Danalar. Kuduruk danalar. Evet. Şimdi burada diyor ki artık diyor ilişkinde, ortaklıklarında yavaş yavaş dengeye gelmeye başlayacaksın diyor. Evet. Maneviyatın yüksek ve daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun ama her şeyde ne diyoruz? Hep planlı olmak lazım. Sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Bazı konularda kararsızlıkların var. Diyor ki çok fazla fedakarlık yaptığın için aslında kararsız kalmışsın diyor. Ama oradaki gizli düşmanlarını göreceksin ve o aslında üzerine sorumluluklar yükleyenlerin de onlar olduğunu fark edeceksin diyor. Ve artık özgürleşmek isteyeceksin. Hayatına düzen getirme konularında şanslısın. Evet, gerçekten çok şanslı olacaksın. Zorlandığın konularla ilgili de şanslı fırsatlar yakalamaya başlıyorsun. Çok çalışacağın süreçlerdesin ama yanlış konuşmalardan kaçın. Biraz duygusal gelgitlerin olabilir bak. Mesela böyle ağlama krizleri falan gibi durumlar yaşayabilirsin. Yani biraz çünkü çok geçmişe takılısın. Hele ki bu aralar daha da böyle geçmiş konular senin için çok gündeme gelmiş gibi görünüyor. Burada onun için dikkatli ol, tamam mı? Hadi bakalım.
Bak ne diyor? Karmaşalardan kaçmak, böyle artık mücadele etmek, direnmek istemiyorsun. Yani burada diyor ki burada dostların, sevdiğin dostların sana destek olacaklar. Yani böyle sıkıntılarını, sorunlarını dostlarınla paylaşarak atlatacaksın diyor. Bencil insanlara, kötü insanlara, bu tür düşmanlıklarla karşılaşacaksın. Burada diyor ki sezgilerine güven diyor. Sezgilerin arttı diyor. Ve diyor ki o yılanlara, düşmanlara karşı çok güçleneceğin bir zamanın içerisindesin. Daha iyi olacaksın, daha sağlıklı olacaksın, daha sağlam köklerle evine yuvana inşallah bağlanacaksın. Aile bağların güçlenecek. Yılanlar aradan çıkınca çıkacaklar, merak etme. Şimdi diyor ki artık diyor böyle <clears throat> kafanın içindeki mahkemelerden, kafanın içindeki işte ne bileyim konuşmalardan, o bana onu demişti, bu bana bunu demişti, bunların hepsinden yoruldun diyor. Bunlarla yüzleştin, hepsiyle yüzleştin. Artık bir senin için bir dinlenme zamanı. Ve dikkat edersen elini neye atarsan bereketlendireceğin de güzel bir zamanın içerisine girmişsin aslında. Hadi soru cevap yapalım. Bizim evdeki açacağa bakar mısın? Açacak bile kedili, inanabiliyor musun? Kedi aşığıyım ben resmen. Değil mi canım benim? Değil mi Tarçın? Ama Tarçın beni çok zorluyor. Evet, beni çok zorluyor çünkü çok yaramaz bir çocuk Tarçın. Kardeşlerini falan dövüyor yani istediği olmayınca. Şunu suratına bir bak. Bak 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 bak. Şu bak, görüyor musun? Bak ne kadar da masum gibi görünüyor değil mi? Ama küçük bir şeytan. Ama o küçük bir şey. <laughs> Ama o küçük bir şeytan. Bir istediğini yapmayın da siz görün onu neler yapıyor. Kız burada sarkacım dolaşmış. Bir istediğini yapma da gör bak bunu var ya. Bir başlıyor birinde anacığım hepsini var ya. Hepsini haşat ediyor. Hadi bakalım benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Suzan Ivanova değil mi? Kedim kayboldu, bulacak mıyım demiş. Evet, kedinizi bulacaksınız. Elif Aykut demiş ki epilepsi hastasıyım. Çocuk istiyorlarmış. Bu sene kız çocuğum olacak mı? Olacak. Peki hastalığım düzelecek mi? Yani hastalık düzelmeyecek ama daha hafifleyecek. Ben Jenny demiş ki oğlum kız arkadaşından ayrıldı. Tekrar bir araya gelmeyecekler. Çok üzgünüm. Özlem 55 demiş ki eşim cezaevine girdi. Yakın zamanda çıkar mı? Evet çıkar. Ben Sıla kocamla barışacak mıyız demiş. Evet barışacaksınız. Ben Ayşe iş değişimi yapacak mıyım? Evet yapacaksın. Ben İlknur Güler miraslarım 2025 yılında gelir mi? 2026 yılında gelir.
Ben Zekiye demiş, oğlum Mehmet eski iş yerine dönecek mi? Evet dönecek. Ben Melek demiş, eşimle ayrılmamız ne zaman gerçekleşti? Melek de eşi 2025 yılı bitmeden ayrılırlar diyor. Peki mutlu olacağı, ne bileyim böyle güzel, rahat, huzurlu olacağı bir yuvaya sahip olacak. Bu peki 2025 yılında mı? Bu 2026 yılından itibaren böyle bir gelişmeler olabilir. Ben Yıldız, kocam gitti geri dönecek mi? Koca geri dönmüyor. Ayşe Kaya demiş ki kızımın iş yeri kapatılır mı? Alacağını bir yerinden ne alacağını bir yerinden diyorum. İş yerinden alabilecek mi? <clears throat> Peki iyi olacak mı? Ama kızın iş yeri kapatılmıyor diyor. Melek Kumsal demiş ki eşimle mutlu olacak mıyım yoksa hayatında bir Melek Kumsal eşiyle mutlu olacak mı? Eşinin hayatında biri var mı? Kız yok hayatında biri. Öyle var mar diyorsa da inanma yok. S. Özdemir, o kişi cezaevine girecek mi? Evet girecek. 2025 yılı bitmeden girer diyor. Adana Pes demiş ki yakında ameliyatım var. O ameliyat iyi geçecek mi? Ameliyat iyi. Nural Karhan demiş ki evlerimiz kiralanacak mı? Evet kiralanacak. 2025 yılı bitmeden kiralanır mı? Kiralanır. Züleyha Çiçek, Süleyman'ın hastalığı nasıl olacak? Süleyman iyileşecek mi? İyileşecek. İyileşecek diyor. Peki evliliğimiz devam edecek mi? Edecek. Seybe Dilsizoğlu, Ekim'de beklediğimiz sözleşmeyi yapıyor muyuz? Ekim'de değil. Belediyeye mi ne? Belediyeye başvurur muyuz? Yani başvurursunuz da Ekim'de değil diyor. Şengül Kılıç demiş ki annemin sağlık durumu iyi olacak mı? Olacak. Dilek Furuncu. <laughs> Hayatımdaki insanın sevgisi var mı? Evet var. Peki diyor ki peki ona güvenmeliyim. Ya sevgisi var ama çok güvenilir biri değil gibi geldi yani. Hayır diyor. İlişkilerinin geleceklerinde evlilik olacak mı? Yani biraz düşündü ama yok diyor. Sevinç İsmailova demiş ki iş bulabilecek miyim? Bulacaksın. Eylül'de bulur mu iş? Eylül sonu gibi bulur. İlhami Zalova başka eve çıkacak mıyım demiş. Çıkacak. 2025 yılı bitmeden çıkar mı? Çıkar. Ekim ayı gibi, Eylül, Ekim, yani Kasım, Aralık gibi falan herhalde. Ümmü Deniz demiş ki mahkemem var, istediklerimi alabilecek miyim? Alacaksın. Gönül Keleş demiş ki oğlum hasta, iyileşecek mi? İyileşecek. Emine Özmen demiş ki Ekim ayında tarla istediğim fiyata satılacak mı? Hadi satılacak diyor.
Gülnara demiş ki Gülnara ikinci kez aile kuracak mı? Kuracak. Hatice Yavaş demiş ki miras işimiz olacak mı? 2025 yılında olur mu bu miras işi? 2026'da olur. Ev alacak mıyım demiş. Alacaksın. Peri Mehmet de demiş ki oğlum Rahip ev alacak mı? Alacak. 2025 yılında ev alır mı? 2026 yılında başlarında alır. Yoksa ABŞ'ye gidecek ne demek? Hayır, gitmeyecek. ABŞ bilemiyorum ne demekse. Canlar. Ay kız. Hadi bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, birazcık kötüledik ya kız, küstü Kızıl Panda. Küstü Kızıl Panda. Öyle onunla ilgili konuş, küser o. Değil mi? Değil mi Kızıl Pandam? Bu benim Kızıl Pandam. Gel. Gel gel gel. Tarç. Kız bu aslında çok... Ay özür dilerim ama ben çekmek istedim. Gördün mü kız bu tatlılığı? Gördün mü bu tatlılığı? Oy. Hadi kendinize çok ama çok iyi bakın canlar. <laughs> Çektik ya saçını, kızdı bak. Ha, kızıyor. Ay! Tabii küstü çünkü dokunmayacağız artık. Küsünce dokunmuyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.